Şimdi kimlerle yolumu ayırıyorum? Bir, Amerika Birleşik Devletleri'nden demokrasi dilenenlerle yolumu ayırıyorum. Atatürk'e kefere diyenleri yönetici yapanlarla yolumu ayırıyorum. Mustafa Kemal deyip Mustafa Kemal Atatürk diyemeyenlerle yolumu ayırıyorum. Ben askeri değilim, yoldaşıyım diyenlerle yolumu ayırıyorum. Sen kimsin de yoldaşı oluyorsun? Anafartalarda, Conkbayırı'nda, Dumlupınar'da var mıydın da yoldaşısın? İsmet Paşa yoldaşıdır, sen askerisin. Bu kadar basit. Grup başkan vekilliği seçimini bile kaldırıp atamaya getiren bu yönetimle, bu arkadaşlarla yollarımı ayırıyorum. CHP aday yapmayınca başka partiden gidip aday olup bugün CHP'yi yönetenlerle yolumu ayırıyorum. 50 yıl CHP'ye küfredip bugün sahte CHP'li olanlarla yolumu ayırıyorum. Geçmişte CHP aleyhine miting düzenleyip bugün CHP'de yönetici olanlarla yolumu ayırıyorum. FETÖ'cüleri, Sorosçuları koruyanlarla yolumu ayırıyorum. Ne işimiz var Libya'da deyip mavi vatanı kavrayamayanlarla yolumu ayırıyorum. Türkiye maalesef Azerbaycan'a yardım etti diyenlerle yolumu ayırıyorum. Bu yönetimin değersizleştirdiği ilkeleri yaşatmak için bu arkadaşlardan ayrılıyorum. Kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a gitmeden önce İstanbul'u terk etti. İstanbul işgal altındaydı. İşgali kurtarmak için İstanbul'u terk etti. İstanbul, ruhu, gönlü İstanbul'daydı. Ama İstanbul işgal edilince işgalden kurtarmak için Samsun'a gitti. Ankara'dan İstanbul'u kurtardı. Ben de bu işgal altında olan Atatürk'ün emanetini işgalden kurtarmak için terk ediyorum. Biz asla bunu diyenler önümüzdeki günlerde performansımızı görünce utanacaklar bunu söylediklerine. Biz sandığa milleti tıpış tıpış getirmeyeceğiz. Biz milleti sandığa koşa koşa getireceğiz. Bakın, asla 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 olmayacak bir şeyi söyleyeyim mi size? Bunu söyleyenler yalancıdır. Bizim asla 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 işimiz olmayacak tek bir yer var. O da Cumhur İttifakı'dır. Bu kadar basit.
Çok kısa sürede sizleri bir sonraki toplantımızı genel merkezimizde, parti meclisi salonumuzda yapacağız. İsim, logo hepsi hazır. Hepsi hazır ama onu ayaküstü açıklamamı beklemezsin herhalde. Yani sosyal medya hesaplarından tutun, patent işlemlerine kadar her şey tamamdır. Ama onu biraz daha böyle tabii bize yakışır bir şekilde açıklamamız lazım.
Efendim, bir yol ayrımına gidiyoruz dediniz. CHP'den istifa ettiniz mi? Etmediyseniz ne zaman edeceksiniz?
Bugün edeceğim. Şimdi hemen teknolojiyi kullanarak biraz sonra E-Devlet'ten istifa edeceğim. Bir de tabii sadece o olmaz. 42 yıllık bir emek sonucunda sadece öyle iki tuşa basarak bu iş olmaz. Bunun bir gerekçesini de hafta içinde yazılı olarak göndereceğim. Biz şöyle bir parti olacağız. Yani biz görüşürsek birileriyle, kiminle görüşürsek, hangi siyasi partiyle görüşürsek hepsine eşit mesafede davranacağız. Basın toplantısı yaparken biriyle yapıp öbürüyle kaçmayacağız. Anlatabildim mi? Kaçmayacağız. Evet, istifa eden 3 milletvekili arkadaşımız Memleket Hareketi'ne katılmışlardır. Partileşme sürecinde katkıları sürüyor arkadaşlarımızın da. Şu anda partinin adını kurmadan İyi Parti'den sonra gruptaki en çok milletvekili olan siyasi parti biz olacağız. Bu başlangıç. Buyurun.
Partinize katılmak üzere başka istifalar bekliyor musunuz?
Zaman içinde zamana bırakalım bunu, olur mu? Bunu zamana bırakalım. Dolayısıyla birinci turda herkes adayını çıkarmalıdır, yarışmalıdır. Ama bak, milletin huzurunda söz veriyorum. Eğer CHP'nin adayı, İyi Parti'nin adayı, Erdoğan karşısındaki herhangi bir aday en yüksek oyu alırsa ikinci turda onu destekleriz. Ne var ki bunda? Ne var ki bunda?